Karabağ, Azerbaycan, Türk kardeşlerimiz Karabağ almasında ana faktör Türkiye'dir. Mavi Vatan Libya'yı tutman gerekiyor. Yoksa Akdeniz'de hakim olamazsın. Çünkü para orada. Katar'la ilişkiyi sıkı tutman gerekiyor. Para orada. Körfez'de sıkı tutman gerekiyor. Para orada. Ulusal varlık fonları orada. Şimdi Millet İttifakı'ndaki siyasi liderler jeopolitikayı okuyamadığı için bakın bu çok ciddi anlamda ben de dahil birçok insanı ürküttü. Yani düşündürdü. Yani çünkü Türkiye içine kapalı bir ülke değil artık, dışarıya açılmış. İşte tüm dünyada kutlama var. Bu kutlamaların nedeni Türkiye'nin konumu. Türkiye'ye yükselecek güç olarak bakıyorlar. Dışarıda öyle. Ben dış politikadan bahsediyorum. İçeri değil. Şimdi hocam içeride ekonomik. Arkadaşlar hepsini biliyorum. Bunları size zamanında anlattık. Ama faktörlerden bahsediyorum. Tahıl koridoru çözümüne bile dönüp dönüp teşekkür ediyor Amerikalılar, Avrupalılar. Açlıktan kurtardı Orta Doğu'yu falan diyor da çoğu da kendi almış Avrupalılar. Tahılında Putin öyle açıklamıştı. Yani Millet İttifakı'nın oturup jeopolitikayı öğrenmesi lazım. Türk halkının bu anlamdaki hassasiyetini öğrenmesi lazım. Sadece Türkiye'de değil tüm dünyada milliyetçilik dalgası yükseliyor öğrenmesi lazım.